Şöyle güzel bir hamak, hafif bir rüzgar esse, bir deniz manzarası olsa, kuş sesleri. Evet, evren bunları sever de evren asıl dengeyi sever. Enerjinin dilinde iyi, kötü, ağır, hafif diye bir şey yoktur. Enerji sadece vardır. Ve evren her zaman dengeyi sever. Hep bir şeyleri dengeye getirmeye çalışır. Verirsin ve alırsın. Verirsin ve alırsın. Yaşam gibi. Nefes alırsın ve verirsin. Mesela başarılı olmak istiyorsan zaman verirsin, başarı alırsın. Mesela zengin olmak istiyorsan emek verirsin, zenginlik alırsın. Ama evren her zaman senden bir şey bekler. Sen neyi verirsen o onu çoğaltır. Ve her zaman dengeye getirir. Evren her zaman dengeyi sever. Ve evren boşluğu sevmez, doldurmak ister. Bunun en naif örneğini ben kedimizde görüyorum. İsmi Jelibon. Tuvalete gideceği zaman önce yemek yiyor, sonra tuvalete gidiyor. Midesi bulandığında önce yemek yiyor, sonra kusuyor. Sanki içinde hiç boşluk kalmasını istemiyormuş gibi yaşıyor. Bu kötü bir şey değil, bunu kullanabilirsin de. Hayatında yeni bir ilişki istiyorsan o ilişkiye yer aç. Ona göre yaşa. Yeni bir iş istiyorsan o işe yer aç. Ona göre yaşa. Önce o ilişkinin yerine koyduğun insanlara kendi yerlerini ver. Hatta hepsinden önce sen kendi yerine otur. Belki annene babana ebeveynlik yapmaktan mı sıkıldın? O zaman sen çocuk koltuğuna otur. Onların oğlu kızı koltuğuna otur sen. Herkese kendi yerini ver. O zaman hayatın düzene girer. Eğer hayatındaki temel kolonlar yerinde olursa sen üzerine hayatını inşa etmeye devam edebilirsin. Ve seni her zaman dinler. Emin ol. Sen bir şey istediğin anda o gerçekleşmeye başlar her zaman. Ve karşılığında senden bir şey ister. Her dilek bir alışveriştir. Verirsin ve alırsın her zaman. Yaşamın kendisi de böyle. Toprak da böyle. Biz de böyleyiz. Toprağa tohum ekersin, zaman verirsin, su verirsin, meyve alırsın. Karnını doyurursun. Hayatına bir dilek dilersin, o dileğe zaman ayırırsın, emek verirsin ve karşılığını alırsın. Evren her zaman dengeyi sever.
O yüzden bir şey dilerken aklında olsun. Bir şey istiyorsan bir şey de vereceksin. Bu hırs ve açgözlülük örneklerini çok görürüz çevremizde. Aşırı zengindir ama mutsuzdur. Kahraman olmuştur ama ailesi yoktur. Sevgi arıyordur. Her şey karşılıklıdır. Aslında sen de hayatında her zaman dengeyi ararsın. Ne zaman ki mutlulukla acıyı dengede tutarsın, ikisini de eşit tutabilirsin, o zaman özgür olursun. Çünkü yaşam sadece nefes aldığında değil, nefes verdiğinde de yaşam. Ve hatta iki nefes arasındaki o boşluklar da yaşam. Ve günün sonunda senin eline kalan o gün yaptığın seçimler. Peki gün gelir de ölümün soğuk nefesini hissettiğin zaman en önemli olan şey ne senin için? O zaman onu dilemeye başla. Mesela şu anki konfor alanını verebilir misin o dileğini gerçekleştirmek için? Veya biraz zaman ayırabilir misin o en büyük dileğin için? Senin için en önemli olan ne? Her şeyin tam olsa, hayal ettiğin her şeye sahip olsan, bütün istediklerinin hepsi elinin altında olsa, bunlardan sonra ne kalıyor senin için en önemli olan? Ya da mesela para hiç önemli olmasa senin için ne yapardın? Ne yapmak isterdin? İşte bununla başlayabilirsin. Aslında her şey olduğu gibi güzel. Her şey mükemmel. Her şey her zaman tam zamanında olur. Türk mitolojisinde yaratılış hikayesi şöyle başlıyor. En başta her yer sadece suydu. Ve bu sularda Ak Ene yaşardı. Ak Ene bir gün suların üzerine çıktı ve Tanrı Ülgen'e şöyle dedi. Yap o zaman, yaptıklarım olacak de. Sonra yaptıklarım olmadı deme. Ve Tanrı Ülgen şöyle cevap verdi. Olan şeye yok deme. Eğer yoktur dersen var olan da yok olur.